Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Canlı ciğer çiçeklerim, bugün sizlerle güzel bir video çekeceğim. Ne videosu? Takip komik videomuzu devam ediyorum. Ve Türkçe söyleyeceğim arkadaşlar. Konusu şöyle söyleyeyim, söyleyeyim size. E, hayal canlanacağım. E, Afrika düşün. Afrika'ya gittiğim zaman sıcak yiyorum, terliyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Onu şey göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Ay, ne kadar çok hava sıcak varmış burada. Terledim. Hala Afrika'dan böyle gelmesi çok zor. Ay, terledim. Susuz yok, su yok. Yukarı baktım, buralar yok. Ne yapacağım ben şimdi? Tekrar Afrika'ya mı gideceğim girdiğimde? Üf, çok sıkıcı. Ne yapacağım ki? Afrika harbiden şehirde yer yer kalmadı ya. Öf, terledim. Sıcakladım. Çok fena. Öf, bıçaktan terletiyor ya. Şimdi de arkadaşlar Türk ailesi ilk geldiği zaman buluşma olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz, merhaba, nasılsınız, o tarz şeyler çıkacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Ay, çok güzel, çok sevişeyim. Artık Türk ailesi oldum. Acaba nasıl? Merhaba, nasılsın? İyiyim, biliyorsunuz. Çok sevişeyim. Biliyorum. Çok şanslıyım, biliyor musunuz? Çok acayip şey ilerliyorum. Eee ne demişler? Türk konuşmak değil derler. Evet, farkındayım. Biliyorum, herhangi biriyim. Yani çok şıkkım, biliyorsun. Herkese konuşuyor, biliyor musun? Bütün dünya her şey konuşuyor. Biliyorum. Ah, bir saniye. Bir görüşmem var. Efendim? Dinliyorum. Yok hayır, kalsın. Ne gerekiyorsa yapın. Ben Türk konuşuyorum. Evet. Hı hı. Evet. Evet. Ne gerekiyorsa yapın. Teşekkürler.
Şimdi de Amerika dil konuşmasına sıra geldi arkadaşlar. Üçlükle Amerika'nın İngilizce nasıl konuşur? Hemen giriyorum arkadaşlar. Hi, how are you today? Yeah, yes. Yes, of course. Happen? Ah, I am o'clock. Yes, good, good morning. No, no problems. How are you? Ah, my mama. Okay, look, I like in love. Yes. I, yes. I saw it again. It was perfect. Good flow. Yeah. Mmm. Will you do it? Up? Up is? Oh yeah. Um, a shop? A circle? Yeah, but how are you? Where is today? Oh yes. I promise. No problem. I wait here. Okay. See you. Goodbye. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone değilseniz eğer abone olmayı arkadaşlar. Diğer sayfaya bakabilirsiniz. Burada kısmından hemen sayfaya tıklayıp izleyebilirsiniz. Diğer abone olup surprise abone olursanız çok daha sevinirim arkadaşlar. Kutu kısmında yorum yazmayı bekliyorum. İlk yorumunuzu belirtin lütfen. Hemen bol izleyin, like bekliyorum. Lütfen beni izlemeye devam edin. Lütfen seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.